Alanya Payallar'da bulunan Toptancı Hali'nin zeminini sıcak asfaltla kapladık. Alanya'nın en işlek hallerinden birisi olan Payallar'da hal esnafı çalışmalar sonrası rahat ve temiz bir ortamda işlerini yapıyorlar.
Önceden halimiz toz toprak içindeydi. Sevkiyatlarımız toz toprak halindeydi. Biz burada temizleyerek yapabiliyorduk.
Halimizin içinin gerçekten çok vasat bir durumu vardı.
Antalya Büyükşehir Belediyesi ilçenin her noktasına ulaşımı sağlıyor. Alanya Payallar Toptancı elindeki taş yollarsa yerini sıcak asfalta bıraktı.
Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek buraya geldi ve bize söz verdi. Tozlu içinde olduğumuzu söylemiştik. Sonrası gün ekibi gönderdi ve ölçtürdü. Bugün asfaltımızı yapıyoruz. on beş gün içinde burası çözüldü. Başkanıma teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Burası gerçekten çok rezalet bir durumdaydı. Bugün de asfaltımıza kavuştuk. Gerçekten havaalanı pisti gibi oldu. Yani hal esnafı da gayet memnun. Muhittin Başkanıma çok çok teşekkür ederim. Cenab-ı Allah inşallah iki bin yirmi dört Mart'ında tekrar Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı olur.
Halimiz çok bir düzenli oldu, tertemiz oldu. Başkanımız on beş gün içinde dönüş sağladı. Teşekkür ediyoruz.
Şu an çok iyi oldu. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.